Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft oynuyoruz, yine ekiple birlikteyiz, yine deli gibi eğlendik arkadaşlar. Bugün bizim serverda satın almış olduğum adaya arkadaşlar güzel bir göl evi yaptım. Bir tane şirin evi yaptım ve maden tarzı bir şeyler yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar Berat'la bayağı taşak muhabbeti yaptık, bayağı eğlendik diyebilirim. O yüzden video aşırı derecede eğlenceli arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar yeni bir kanal açtım biliyorsunuz, Garloş T V, aşağıda açıklamalar kısmında linki var. Oraya da herkes gitsin, abone olsun, çünkü oraya da her gün iki tane video atıyorum arkadaşlar. Yayınlarda izlediğim videoları atıyorum. Siz de gidip izleyebilirsiniz. Biliyorum okullarınız tatile girdi, o yüzden her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar, sizi eğlendirmek için. Hadi bakalım, neyse lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Geç. Ha ha bir dakika bir dakika. Like atıp ve abone ol. Bunları yaptıysan geçiyorsun şimdi. Hadi geç. Ben buraları ağaç çekmiştim en son. Güzel. Ben bugün portal yapacağım. Çakmak ha nasıl yapılıyordu? Bir demir bir çakmak taşıydı.
Güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum yani.
Sen, sen uğraş.
Uğraşacağım yani tarlamın üzerinde.
Ben de şu dağın arasına bir tane şey yapacağım.
Portal.
Portal yapacağım. Adını unuttum bir an.
Portal.
Onu düşünüyordum. Ne ne diye ne yapacağım?
Nether portalı. Aynen.
Sadece ev videosu atalım ya. Nasıl olur?
Sadece ev videosu mu?
Evet, sadece ev videosu atalım bence.
sekiz yüz elli tane evimiz mi olsun?
Ya sekiz yüz elli tane evimiz olsun aynen.
Doğru, mantıklı aslında.
Evet evet, ben öyle düşünüyorum.
Fikri beğendim.
Ya sen sadece ev yap, ben de sadece farm yapayım.
Ben sadece ev yapayım. Her yere ev yapayım.
Evet, ama ben portalı açtım. Şimdi oradan bir de köprü çekeceğiz. Ben başarımı sağlıyorum. Hayır, Vales'in portalından çıktım ya.
Vales'in portalını kır.
Kırıyorum onu.
<laughs> Zaten alakasız bir yer öylesine açtığı o kadar belli ki.
Ananı ölüyorum, yarım kalp. Hop, iki kalp. Sen bugün tarla mı yapıyorsun sadece?
Yo, yapacak çok şeyim var.
Bu arada Nether, Nether'ımız çok kötü bir yerde.
Şimdi baş... He? Aslında güzel ya. Ben Nether'ımızın yerini seviyorum.
Gittin mi Nether'a?
Gittim. Bir baktım yani. O kadar kötü değil bence.
Bence kötü. Ayağımda galoş, bir seçenek tıktım garloş.
Aynen.
Ha, ebenin ama. Soktuğumun bu magma küpleri niye böyle ya?
Nasıllar lan?
Sokum sonuk.
O ne lan? O ne demek lan?
Ee, değişik bir şey. Tamam, ben portalımı açtım. Hay ananı, ah düştüm. Şimdi bu portaldan benim gözcü kuleme köprü yapacağız.
<clears throat>
Nerede lan, burada bir tane balık vardı. Tropicel balık vardı, tropicel. Lan tropicel balık vardı, tropicel. Aha burada. Ananı sikim. Bu diken balığıymış. Tiken balığı, tiken. Ha, tiken balığı. Tiken balığını aldım, tiken balığını.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Ha bu neydi ya? Amına koyayım. Tiken balığı beni yedi gitti. Fuck you bitch. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi Berat'a. Berat dedi ki oturamam, oturan yerlerim ağrıyor. Ya.
Öyle bir şey demedim galoş.
Aa dedin, oturan yerlerim ağrıyor abi dedin.
Geçen fotoğrafçıya gittim iş için. Gülümse dedi, gülümsedim, çıktım sonra. Gülümseyip. Fotoğrafçı ne dedi biliyor musun bana?
Otur.
Hayır otur demedi.
Dedi dedi yalan.
Param yoktu işte çıkarken.
<laughs>
Başka türlü ödeyebiliriz dedi. Nasıl abi dedim. Abi deme dedi. Tamam dedim. Sonra güzel şeyler yaşanmadı.
Hadi ya.
Öyle.
Berat.
Efendim.
Seninle parkur yapalım mı?
Parkur mu?
Evet.
O ne lan? Koyunmuş. Ben sizden çok uzağım. Aşırı uzağım.
Sebep?
Spamdayım ben.
Niye?
Öyle.
Öldün mü?
En baştan beri oynamadım ki adam akıllı. Full öldüm.
Olsun, belki ölmemişsindir.
Belki de çoktan öldük hepimiz. Bütün insanlar.
Fotoğrafçı, fotoğrafçı o, fotoğrafçı. Öyle deme.
Fotoğrafçı yaşıyor mu?
Evet, yaşıyor.
Oha.
Aa! Aa!
Aa! Esnedim de kusura bakmayın.
Sıkıntı yok. Güzel seslerdi.
Evet.
Hoşuma gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Şimdi Berat, bana şey lazım.
Hı. Bana da.
Anladın mı?
Evet evet. Bana da lazım ondan. Keşke olsa.
Çok canım istiyor.
Benim de.
Anlatamam yani.
Evet evet. Nerede acaba? Nasıl bulabiliriz?
İşte bulabiliriz de.
Bulmuyor muyuz?
Bulmuyoruz.
Ah be. Ben şuraya ev yapacağım.
Ev mi yapacaksın?
Gideceğim oraya. Hı hı.
Fotoğrafçının yakınına mı?
Fotoğrafçı nerede?
Ben de
Fotoğrafçı yoksa açsın birisi. Ben giderim oraya. İş için gideceğim.
İnşallah şu ağaçlar büyür ya. Ağaçların büyümesi lazım.
Aa, var.
Berat, kemiğin var mı? Bana kemik versene.
Bir insan vücudunda iki yüz elli altı tane kemik var. Biliyor muydun?
İnsan vücudu kemiği mi vereceksin?
Evet. Ama bir gariptir ki mesela bebeklerde daha çok kemik olur. İnsan büyüdükçe kemik sayısı azalır insanda.
Niye? İşte hep seksten oluyor bunlar.
Bilmiyorum.
Kırılıyor filan.
Kırılıyor mu kemikler?
Tabii tabii.
Oha, iyiymiş.
Lan oğlum, ağaçların neresine basınca tekle büyüyordu?
Kömür.
Oğlum büyümüyor.
Yardıma geleyim mi?
Hayır, büyümedi.
Yardıma gelebilirdim.
Gelebilirsin de uzaksın.
Yo, altındayım.
Altımda değilsin.
Tam altındayım şu anda.
Oha.
Evet. Tom üst katında. Acaba bağırsam ses gider mi?
Hayır.
Camdan bağırayım mı?
Camdan niye bağırıyorsun?
<laughs> Eski evde camdan bağırıyordum.
Berat evimi mi yıkıyor? Ben burada Benim evim yok.
Hayır, öyle bir şey yapmıyorum ya.
Mal.
Ha.
Evet, ben şimdi ev yapıyorum ama.
Akşam oldu.
Evet. Varil nasıl yapılıyordu ya? Ben varil yapmam lazım ilk.
Hep yanımda kal.
Varil nasıl yapılıyor Bero?
Gitme.
Ha, pasamakla yapılıyormuş.
Bilmiyorum ki.
Pasamak.
Abi akşam olmuş, öleceğim. Öleceğim.
Yatabilirim ama yatmayacağım.
Yatın aşağı.
Dedenin de aşağı, in aşağı.
Onu yazacaktım şimdi ya. Sen söyleyince yazamadım.
Yaz.
Hayır. Biri söylerse yapamam esprilerimi.
Push.
Abi biri uyuyabilir mi?
Uyuyabilirim. Bir haftadır iş için gitmiştim Batu'ya. Batu dedi gülümse.
Ne oluyor lan?
Gülümseyemem dedim.
Makfa.
Yeah.
Bero özledim seni Bero.
Ben seni özledim.
Isırırım seni lan Bero.
Ya şöyle ısır mısır hiç hoş değil.
Konuşma lan.
<laughs>
Batuhan'ın bir de sesi kesilmese.
Kanka ben bunu çözemedim bir türlü ya. Bak normalde mikrofonda hiçbir sıkıntı yok kayıtta falan. Bu Discord'a bağlayınca problem oluyor.
Ben yatabilirim de yatmayacağım Berat.
Evet bir yayına gireyim.
Uyu, bu Garloş uyusana.
Türkiye'nin en güzel yayın platformunda.
Bak.
Uyu uyu.
Uyu uyumam.
Bero inamafaka. Ha, tamam şimdi seninle full demir set oluyoruz. Herkese ızdırap oluyoruz, tamam mı hacı? Geçen bölüm ben gittim
Tamam.
Ha.
dizildim dizildim maden yaptım Bero, beni öldürdüler. Vales beni anasının nikahına yolladı.
Öldürdüler değil.
Bu bölüm şimdi demir setleri kılıçları çekiyoruz hacım. Herkese yargı dağıtıyoruz, tamam mı?
Tamam da bizim suçumuz ne?
Tamam.
Aga ben bilmem aga.
Bizim suçumuz ne?
Bero yokken bana Be Bero yokken beni tek buldular Bero. Gerçekten sen yokken bana hiç acımadılar.
Şerefsizler.
Ben dedim oğlum Bero benim dedim gelecek
Lan Berat, sen Vales'in kölesi değil
Efendim?
dedim.
misin?
Değilim artık. Ona da isyan çıkartıyorum.
Artık değil lan. Öyle bir şey yok.
Ha siktir, öleceğim.
Oyunculuğu.
Öleceğim.
Arkadaşlar
Nasıl?
Lütfen uyusun biri ya.
Minecraft'a giriyorum şu anda.
Vallahi öleceğim. Lütfen uyuyun ya.
Senin için uyuyorum. Bak senin için.
<clears throat> Merhaba World, merhaba.
Ne oluyor lan?
Eyvallah. Ali...
Oğlum uyu diyene kadar uyusana lan.
Abi benim yatağım yok. Seninkinde yatabilir miyim abi bugün?
Benimkinin yerini biliyor musun?
Ben biliyorum.
Abi ben yatağımı kaybettim de birlikte uyuyalım.
He.
Senin yatağını kullanayım.
Olur.
Eksi bin iki yüz elli yedi yüz elli yedi değil mi hacı?
Senle ee, söylüyorum.
Evet.
Evet. Eksi bin iki yüz elliye yedi yüz elli civarı. Çok güzel oldu be.
Laz sen bugün bittin Laz, haberin olsun.
Neden?
Bugün Minecraft oynatmayacağım.
Ne oldu ki? Oğlum çok güzel oldu lan tarla.
Haberin olsun. Şimdiden öyle geçiyor bugün.
Laz, Batu bize ızdırap çektirecekmiş.
Neden ki? Ne, ne oldu ki?
Oğlum balık da yok ya.
Öyle diyor.
Beni anasının nikahına gönderdiniz.
He.
Ben şu an oradan dönmek zorundayım ve Kordi'yi bulamıyorum. Anasını satayım.
Söyledik ya oğlum Kordi'yi.
Biliyorum oğlum, o açıdan değil ya. Yönümü doğrultamadım.
Kemik verdin mi lan?
Ne oldu? A- aç mısın
Neredesin Bero?
Abi açlıktan ölüyorum.
Berat?
Gel gel yanıma gel.
Nasıl geleyim abi, spamdayım ben.
Batu da spamda bu arada.
Aa, oha.
Birlikte gelsenize.
Ben çok farklı bir spawnlayım. Ha, tamam güzel. Doğrulttum arkadaşlar yolumu. Şimdi bunlar düşünsünler. Ya Garloş iki stek demir yapmıştım hacı.
Ya Batu geldiği zaman
iki stek demirim vardı ya.
Vales öyle piçlikler yapıyor ya.
İki stek demirim vardı.
Şunu kime yazdığımı kimse anlamıyor, o yüzden yazıyorum.
Adam mısın? Amına.
Evet ben evimi yapıyorum şimdiden.
Haftadır eşitsin.
Aa, buralar neymiş lan? Benim merdivine yapmam lazım.
Abi ben
Kayda gireyim mi?
balık yok mu ya?
Güzel.
Lan Berat, ulan Berat.
Kayda girdim. Bir tane crafting table'ı düşüyorum hemen şimdi.
Mero, Bero imafaka.
Bu crafting table'la Garloş ne yapacağım bir tahminde bulunacı.
Oha, ne yapacaksın?
Hadi, hadi tahmin et. Bir tane crafting table'ım var. Bununla ne yapacağım sence?
Balta yapacaksın, ne yapacaksın amına?
Ya ne baltası ya. Gemi yapacağım. Nasıl geleceğim yoksa? Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Oğlum bizim elmamız var da doyuracak mı bu bizi? Aha doyurdu.
Yanlış yöne gidiyoruz. Eksi dur doğru yöne gidiyoruz. Eksi bin iki yüz elliye yedi yüz.
Balık lazım şimdi.
Batu Flex marka.
Bunun...
Arkadaşlar Batu'yla ben foto çekemem.
<coughs> Amına koyayım botunun. Ay üşüdüm. Chat bir saniye gelin. Cu ne demek kanka? Cu kötü bir şey.
Evet.
<laughs>
Boş ver Cu'nun ne olduğunu.
<laughs>
Bir haftadır.
Aa, abi sesini açınca selam söyler misin? Söylerim arkadaşlar, söylerim. Evet sizler de hadi bakalım bir asa bakayım.
Oğlum ne oldu bu?
Asa gelir mi be? Güzel abilerim, ablalarım, bir asa gelir mi be?
<laughs>
<laughs>
Abilerim bir asa gelsin, twerk yapıyoruz ekipçe. Arkadaşlar Laz'ın Laz'ın dansöz gibi kıvırtmasını istiyorsanız, Laz'ın dansöz gibi kıvırtmasını istiyorsanız bir tane asa abilerim, ablalarım.
Twerk videolarını izliyoruz. <laughs>
Çok görmeyin şu kardeşim. <laughs>
Şu gariban zengin abilerim ablalarım, şu gariban abiye bir atın.
Zengin abilerim, ablalarım, şu gariban kardeşinize, sabah akşam çiğ köfte dürüm yiyen kardeşinize bir asa gelir mi be? Hadi bak bir asa gelsin, sü geliyor. Bir asa. Yolumu kaybettim lan, durun.
Sen zaten kaybetmişsin Batu.
Ya be. Heh, şu an doğru yöne gidiyorum, tamam.
Merhaba.
Bir asa gelir mi? Bir asa gelirse götüme çakmak sokuyorum.
Oha, o kadar düştün mü lan?
Evet evet bir asaya bundan sonra. Hı.
Ben Batu'ya hediye atacağım da.
Tamam şu an okey.
Ben Batu'ya harbiden hediye atıyorum ya, dur.
Arkadaşlar. Gönder gönder bana hediye gönder.
Ne oluyor ya?
Evet arkadaşlar şu anlık buradayım yani. Laf geldi. Oha Yusuf'tan bir tane gül geldi. Üçüncü gül geldi. Üçüncü güle götümü açıyorum.
İki gül at, iki gül attım lan. İki coin'im vardı.
Diyorum oğlum ya. Allah belanı vermesin senin. Yazıklar olsun. Utan lan kendinden. Hayır şuraya geldiğin mesaiye utan.
Şimdi oraya para çekmeye kalksam daha fazla mesaim gidecek.
Asayı çok gördün bana. Bak Berat hiç tenezzül bile etmiyor.
Evet.
Daha kötü değil mi?
Yo değil.
Hayır daha iyi.
<laughs> Gelip buraya iki gül atıp çıkacağını hiç atmaması daha iyi bu arada. Ay, arkadaşlar ben artık edepli bir yayıncıyım. Küfür etmiyorum hayatımın hiçbir yerinde.
Ya ha ha Batucuğum ha.
Aa yo yo öyle değil. Bıraktığın yer var diye diyordum da bir dakika hava karardı. Biri yatabilir mi? Çıkalım oyundan, öleceğim. Yarın coin sökeceğim. yedi tane asa atacağım.
Ya siktir git.
Yayınlar, söz veriyorum. Mix inansan mı? Aa, noktadan bir tane gül geldi. Teşekkür ederim. İkinci gül geldi. Teşekkür ederim. Bir asa gelir mi be? Bir asa be. Asa ne onu bile bilmiyorum ama görmüştüm bir asa.
Şu senin dilenci arkadaşların yok mu orada? Vardı.
Benim dilenci arkadaşlarım yok. Username'den iki tane gül gelmiş. Teşekkürler username.
Oğlum senin dilenci arkadaşların vardı ya orada.
Garloş bu dünyada bir tek senin dilenci arkadaşlarım. Pro Gamer'dan TikTok'lar geliyor. İşte bu. İşte bu. Bu sinerji istiyorum arkadaşlar.
Oğlum.
Yueko'dan para makinesi geliyor. Yueko merhaba, hoş geldin yayınıma.
<laughs>
Teşekkür ederim. Yueko, bir para makinesi daha gelirse ben de burada götümü açarım.
Lan Berat kulağımızı siktin.
Özür dilerim. Asadan daha pahalı değil mi bu arada para makinesi?
Kanka burada direkt parayı alıyorsun ya. Geldiği gibi çok kesinti olmuyor.
Ne demeye çalışıyorsun ya? Ha siktir, ikinci para makinesi geldi.
Aa, bir şey demeye çalışıyorum.
Şu an götümü açmak zorunda mıyım ben?
<laughs>
Evet aç aç götünü.
<laughs>
Ya da çok para değil. Biliyorum kanka biliyorum.
Aa, hayır.
Geyiğine yapıyorum zaten.
Yueko şakaydı. <clears throat> E, götümü açamam yayında.
Bence aç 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 aç.
Aç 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 aç
Aç aç aç.
Arkadaşlar nasıl açayım götümü?
aç.
Açabilirsin.
Açarsın bence. Bence de açarsın galiba.
Kamerayı kapatıp açsam sayılır mı?
Sayılmaz, hayır.
Ama açmış oluyorum sonuçta götümü. Ben kamerada açacağım demedim ki götümü.
O zaman tuvalet, tuvalete git orada aç gel hemen.
Tamam. E, tuvalete gideyim, götümü açayım geleyim. Kamerada açacağım diye bir şey demedim ki.
Tamam git aç gel.
WhatsApp'tan foto at bana.
Hugo ben de istiyorum ben de. <laughs> Bana da gel.
Bak buraya zombi sıkıştırdım bir tane.
Aa ben burada bir köy buldum.
İma mafaka. O köy bizim hemen yanımızdaki köy. What flex.
Ben yanımızda mı? Ben iki saattir evi bulamadım anasını satayım. Abi kim kim oynuyorsunuz? Tüm ekip buradayız kanka, takılıyoruz öyle.
Biriniz uyuyabilir mi?
Uyurum da uyu, uyuyabilirim de uyumak istemiyorum arkadaşlar.
E, harbiden Garloş uyuyabilir misin? Anladım okey. Anladık abi.
Ama uyuyabilirim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir de sonrasında güzel olur.
Köy mü lan bura?
Orada köylüler var.
Oğlum bizim burada köyümüz var ya.
Aha, köy buldum.
Oğlum köyümüz var zaten.
Tamam, artık sorun çekmeyeceğiz. Şu yatağı da alalım.
Artık ben bu evi yapıyorum chat. Hazır mıyız? Ben buraya yapıyorum arkadaşlar bu evi şimdi.
Garloş bir şey diyeceğim. Bu e, şeyde serverda şeyler az mı acı? Normal hayvan şeyleri, dropları falan.
Bilmiyorum ki. Yo değildir.
Çıkmıyor da adam akıllı. Lan öl artık, öl domuz öl.
Zümrüt buldum.
Arkadaşlar hadi ya domuz eti yedim diye mi?
Şöyle bir, şöyle iki.
Gerçekten mi? Abi lütfen hayır ya. Gel buraya. Ah.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the
Siktir be!
<laughs> Neyse en azından yanımda doğdun.
Demirler şurada. Aşağı atlayabiliriz direkt. Okey. Çok şey var.
Aga Creeper nerede patladı biliyor musun?
<laughs> Yo.
Uzun ağaç evinin içindeymiş. Yukarıya çıktım patladı.
Hassiktir.
Asiktir.
Vallahi yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Bunu Ali abiye nasıl söyleyeceğim şimdi ben?
Söyleme.
Ali abi.
Bero dur söyleme Bero.
Çok kötü bir şey oldu abi.
<laughs> Dur ya dur dur. Dur ben Laz'ı arayayım ya.
Oha.
Hemen ispiyonculuk. Abi evini patlattı.
Ya. Dur oğlum bir ya. Hayvan herif.
<laughs>
Sanki bilerek oldu.
Şunları şöyle koyacağım.
Alo?
Ya abi çok bir kaza oldu ya abi.
<laughs>
Ne kazası?
Abi ben senin bu ağaç evine bakıyordum, arkadaşlara yayında gösteriyordum da yukarıya çıktım, orada da creeper varmış. Creeper patladı ya. Sabah evet bilerek yapmadım gerçekten, özür dilerim.
Ağaç evde mi?
Arkadaşlara senin o mükemmel evini gösteriyordum, yukarıda creeper varmış, çıktım atladım hemen de creeper patladı çoktan. Engel olamadım hiçbir türlü ona.
E tamam yap işte.
Tamam yapacağım, yapıyorum şimdi.
Bu kadar basit. <laughs> Oğlum ben çok güzel bir ev yapıyorum bak.
İlker teşekkür ederim.
Bayağı patlamış bu arada ya. Yazık oldu eve.
Evet, evet.
Ben de aşağıda bir patlama sesi falan filan duyuyordum, duydum. Dedim ne oluyor falan filan dedim yani.
Anladım abi.
Oğlum bu sandık açık kalmış. Nasıl bir bug lan bu? Oha.
Oluyor öyle şeyler ya.
İlk defa böyle bir şey gördüm. Cidden.
Ali abi.
Sandık, sandık yarı açıktı efendim.
Geçen hafta iş için gittim fotoğrafçıya, biliyor musun?
Ne dedi fotoğrafçı?
Otur dedi. Ne dedim biliyor
Gülümse.
Abi bu şey işlenmiş odunları nereden buluyoruz?
musun? Yok yok otur dedi. Direkt otur dedi bana.
Üst katı çekimi.
Oturdun mu kardeş?
Hayır oturmadım. Berat'ı çağırdım.
Anlamadım Batu. Ya Batu bir şey söyleyeceğim.
Ve bu üst kat efendim abi.
Burada bir tane koyun vardı.
Ben görmedim abi koyunu.
Yalan!
The only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions. Yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit.
Efendim diyorum.
Batu gel benimle. Aşağı in sen. Bir şey göstereceğim sana.
Dinliyorum. Bana lanet manet bir şey yapma da.
Yok yok lanet manet yok gel.
<laughs> Oğlum ölürsün.
Tamam geldim.
Burada burada ne görüyorsun?
Elmas kılıçlı çok seksi bir zombi var.
Bu elmas kılıçlı çok seksi zombi ne yaptı biliyor musun geçen geçen yayında?
Ne yaptı, ne yaptı abi?
Tabii.
Ne yaptı?
Beni benim kafama düştü ve onun sayesinde lava düştüm.
<laughs>
Elmas kılıcımı falan filan almış. Ben de onu hapsettim. Mesajım ne biliyor musun?
Vay. Ne abi? Ha, anladım anladım.
Ba Ya anladın değil mi?
Tamam abi anladım anladım. Mesajını anladım anladım. Evet evet.
Biz anlamadık.
Bence de.
Yanlışlıkla.
Ben de
Gel
Bence
anlamadım abi.
anlatsın. Bir gelin gelin anlatır yakından bence.
Yok ben şimdiden anlatayım.
Anlat Laz.
Ali abi anlatmadın.
Ne?
Ha anlatmadım mı?
Hala anlatmadım. Yok yok anlatmadım.
Düşmanlarıma neler yapabileceğimi gösteren bir figür bu hapishane.
Evet evet biz anladık. Bence onu vales için yaptın sen.
Benle
Aa, Galip'ten ayıcık geldi. Galip teşekkür ederim.
Oha lan bir şey oldu sandım.
<laughs>
Galip çok teşekkür ederim. Bu aldığım ilk ayıcık gerçekten çok sağ ol. Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
oğlum ne yaşıyor? TikTok'ta her bulunanlar bu reaksiyonu mu veriyor ya? Kafayı yiyeceğim.
Abi çok heyecanlandım biliyor musun?
Oğlum TikTok'un havasında suyunda bu mu var yani?
Galiba.
Ayıcık var abi, öyle değil mi?
Teşekkür ederim Galip.
<laughs>
Bak twerk yapıyorum. <laughs> Para madeni atarsan Ya da altın madeni atarsan neler yaparım Allah bilir. WhatsApp'tan görüntülü şov.
Ne diyorsun Batu?
Abi
<laughs>
Espri yapıyorum ya.
Batu niyeti bozdu vallahi var ya.
Vallahi bozdu çocuk ya.
Ne yapalım abi?
Batu biz seni, seni böyle tanımadık Batu.
İşte ben de kendimi böyle tanımadım da işte bazen böyle oluyor.
Batu Nono'dan çıkınca böyle mi düştün lan?
Nono'dan çıkınca yükselişe geçtim oğlum ben, ne düşmesi. <laughs> Senin, senin bir aylık maaşını bir yayında alıyorum ben.
Hayır, twerk yapıyorsun. Arkadaşlar ne diyor?
<laughs>
Oha.
Aa.
Ne diyorsun lan?
Aa.
Oha.
Oha.
Kesin bu görüntülü görüntülü konuşuyor abi milletle. Fotoğraf atıyor kendine.
<laughs> Nude
<laughs>
<laughs> Oha
falan atıyor değil mi?
Tabi tabi.
çok iyiymiş lan. Nude'um isteyen var mı?
<laughs>
<laughs>
Galip'ten on sekiz tane de gül geliyor. Teşekkürler Galip, eyvallah.
Bu kesin Galip'e Galip'le görüşüyor abi bak ben biliyorum.
Galip.
<laughs>
Ay Galip.
Hayır oğlum, ben Galip, Galip'e ben şey yapıyorum. Garloş'un ifşalarını gönderiyorum. Çocuk da bana böyle karşılığını ödüyor.
Oha iyiymiş.
Aha.
Batu bana Brawl Pass alsana.
Ay Galip.
Kanka o film başka film. O bu, bu film değil o.
Ali abi sen niye öyle yapıyorsun?
Ne bileyim.
Harbi Ali abi.
Lan sen de mi yayıncısın yoksa TikTok'ta? <laughs> Gizli gizli açıyormuş değil mi maskeyle? Galip, Galip, ayıcık gibisi twerk yapıyorum.
<laughs>
Laz aslında bu yüzden zenginmiş değil mi? <laughs>
<laughs>
Laz yoksa sen, yoksa... <laughs>
Yoksa ben aa, bütün bütün sırrım ortaya çıktı, Allah kahretsin.
Oha.
Oha, La- Laz nasıl zengin arkadaşlar? Bakın hemen iki dakikada açıkladım size, gördünüz mü?
Lan o yüzden zenginmiş.
Bütün sırrı bütün sırrı ortaya döktün ya, tüh.
İki dakikada anlıyorum.
Ali abi deseydin valla biz de atardık sana.
Ne zeki adamım ben.
Ne bileyim oğlum, utandım ya.
Ay kanka Deniz tabii ki de olamaz yani şu anda.
Arkada, arkadaşlarım bilmesin istedim, anladın mı?
<laughs> Abi bir şey olmaz ya. <laughs> Ne olacak?
<laughs> Atar mıydınız lan?
Vallahi atardım.
Atardık tabii. Vallahi ben bir twerk'üne şu anda sana roket bile atarım bak.
Harbi mi lan?
E- evi arsayı satıp sana atardım yemin ediyorum.
Arkadaşlarım bu durumumu bilmesin istedim.
Ya sen paran yok diye gelseydin ya bize. TikTok'ta kepaze olmaz.
Maske olarak iç çamaşırlarımı kullanıyordum.
Hayır hayır. TikTok'ta kepaze olmazdın o şekilde yani.
<laughs>
İnsanlara göstermezdin kendini. Biz ortam içinde yapardık. Canlı yürüyelim.
Her türlü kepaze oluyorum ayol. Maske olarak iç çamaşırlarımı kullanıyorum.
Ali abi bir spor arabaya twerk yapıyor musun?
Oğlum TikTok'a rezil olduk, dur bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bütün sesim TikTok'a gidiyormuş. Ahem canım. Hmm, tamam. Allah'ım.
Arkadaşlar Laz Ali'nin gerçek yüzünü gördünüz. Oha yayın beş bin kişi oldu.
Valla ben çok güzel bir ev yapıyorum.
Evet.
Yapmayı deniyorum ya da beceriyorum.
Şunlar bir büyüsün de.
Çıkar.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all
Az bana demir verirsen üst katı yapacağım. Veremezsen yapamayacağım. Haberin olsun.
He?
Bana demir verirsen üst katındaki şeyleri yapacağım. Makas yapacağım.
Tamam, gerisini ben yaparım ya. Sen uğraşma ya. Sadece seni denemiştim. Acaba yapacak mı yapmayacak mı falan filan diye.
Hayır deseydin.
Yapabilirim ama gördün değil mi yapacağımı?
Evet evet yapıyor musun?
that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play. That's my fucking way, homie.
Garloş şey diyeceğim hacı.
Hı.
E kaçta çıkıyordu elmas?
Dikkat et lava.
on bir.
Şu anda.
Abi Berat sünnet olmamış. Harbi mi Berat?
Abi görmüş mü de konuşuyor.
Bizim şurada arkadaşlar.
Adam ol, görmeden bir şey konuşma.
Ha.
O senin boyundan uzun lan.
Göstersene.
Ne?
Batu senin boyundan uzun lan mı dedin sen?
Göstersene. Oha.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Oha. Harbi lan.
<laughs>
<laughs>
Öyle bir şey demedim ama öyle de olabilir.
Olmaz abi.
Cevap yok.
Sen öyle diyorsan ben inanıyorum sana Bero.
Bero muvaffaka.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İnanıyorum arkadaşlar. Bero bir şey söylüyorsa inanın, inanın, inanın.
Vardır.
Çünkü o yıllardır <laughs> Garloş hatırlıyor mu bize dedilik?
Bunu ye.
Ya karışmayın bana. Ben yıllardır.
Evet evet. Ben yıllardır.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Lan Bero inan muvaffaka.
Berat şey demişti.
Muhabbeti duymadım.
Ben yıllardır.
Ben ya karışma bana, ben yıllardır <laughs> Umut Aksakal.
<laughs>
<laughs>
Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit.
Ee, tamam. Evimi yapmış bulunmaktayım.
Güzel.
Abi Garloş tuzak yapıyor. Kardeşim yapsın.
<laughs> Niye bağırıyorsun oğlum?
Sorun yok.
Hayır, bunu böyle koyma.
Oo baga girdi lan, gördünüz mü?
Chat nasıl oldu?
Köpek dikkat et.
Köpek mi evcilleştirdin sen?
Evet, evim neresi benim ama ya?
Aa,
Tamam P U B G kanca yapsın, bir şey olmaz kardeşim. Teşekkür ederim uyandırdığın için.
Ev. Chat benim evim nerede?
<laughs>
evim yok. Amına koyayım.
Bu da değil benim evim.
Berat bu akşam şeye gidelim mi?
Ne?
Araya.
Karıya. Gitmeyek mi Bero?
Gitmeyelim abi, öyle bir şey yapma. O bize gelsin.
Çağırmışlar. Batu şey var mı ya?
Batu Ustanın anasıyla babası ne?
Ev yok.
Demir.
Adem'deyim şu anda.
Benim için de bir stek alır mısın?
Yok. Alırım denk gelirse.
<laughs> Ya denk mi geliyor sanki? İbneye bak.
Özellikle ma şey mi? Demir mi arayayım?
Evet evet benim için özellikle demir.
Şuradan.
Hak etmem lazım. Kamerayı açıp twerk yaparsan iki stack.
Hak ettim. Tamam lan yaptım. Yaptım say.
Adamsın Aynur. Kamerayı açıp canlı yayında twerk yaparsan olur.
Aha! Ev.
Aa ben mük yaptım dayı.
Ne diyeceksin?
Evet gençler, bu videonun tekrardan abi gıcırdama amına koyayım ya. Gıcırdama ya, video çekiyoruz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunu demekten gerçekten sıkıldım ama ne yapayım, videonun sonuna geliyoruz yani. Şurada izlemediyseniz bir önceki videomuz var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da başka bir bölümümüz var arkadaşlar, bunu da izleyebilirsiniz. Şuradaki kanallara da abone olabilirsiniz gençler. Onlar da benim yan kanallarım. Öpüyorum size, kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Ha bir de Nonolive'a gelin. Her gün saat üçte Nonolive'dayım. Gıcırdama be.